Ne tarzda tutacağım?
Bana dön, bana dön, bana dön, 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 bana dön, dön. Ömer dön, Ömer dön, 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 biraz daha dön.
Şu, şöyle mi? Şey mi? Çekim mi?
Eller yukarıda.
Fotoğraf mı?
Şuradan şöyle kulağı tut abi. Kulağı tut. Ha, şimdi
Çekim mi fotoğraf
Böyle köpeği abi köpeği.
bak. Aman dikkat. Şimdi sen hafif salla kafayı, salla salla.
Ben
Sen de sağ kork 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 şimdi gül, şimdi gül. Hafif. Bak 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 bak. Hafif sakinle, rahatla rahatla. Sen de salla abi, salla. Salla salla salla. Yavaş sallama şimdi. Gözler açılsın, gözler açılsın. Tamam, teşekkür ederim.
Baksana Eko.
Çıkacağız zaten.
Bugünlük var olun. Hangisi çıkacak?
Adı ne lan ne?
Şunlara bir skuterdan alalım. Hangi motorlar?